Canlar, ne haber? Merak etmeyin, bu videoda herhangi bir spoiler olmayacak, rahat rahat izleyebilirsiniz. Genelde film hakkındaki genel düşüncelerime videonun başında yer veririm ama bu sefer filmin finaline değinmek istiyorum. Filmin finali beni bayağı şaşırttı. Normalde bu iyi bir şey ancak filmin sonu beni o kadar çok şaşırttı ki filmin finalinin Marvel evrenini kötü etkileyeceğini düşünüyorum. Ne olduğuna ve detaylarına spoilerlı videoda değiniriz zaten. Peki film genel olarak nasıldı? Tam olarak şöyle ifade edebilirim. Eğer Thor Ragnarok filmini sevdiyseniz büyük bir ihtimal bu filmi de seversiniz. Ben Thor Ragnarok filmini ilginç bulmuştum. Koskoca Thor'un, Odin'in, Loki'nin filminin komedi filmine dönüşmesi bana başlarda bayağı tuhaf gelmişti. Ancak sonradan ulan konuyu ciddi işlediler de ne oldu? Ortaya Thor Karanlık Dünya çıktı diyerek filmi kabullenmiştim. O yüzden yine aynı temanın filmde yer alması beni üzmedi. Thor Ragnarok filmini bazı insanlar çok beğenmese de büyük bir gişe başarısı elde etmişti. Belli ki Kevin Feige üçüncü filminde yönetmeni olan Taika Waititi'yi karşısına oturtmuş ve demiş ki filmin başlangıcı bu, sonu bu olacak, sen aradaki boşlukları Thor Ragnarok filmindeki gibi doldur. Filmin müzikleri tıpkı bir önceki filmdeki gibi gayet güzeldi. Müzik kısmında Taika Waititi'nin el attığı belli. Zira filmin after credits'indeki müzik kısmında Taika Waititi birkaç yere ismini yazdırmış. Gelelim Thor'un güçlerine. Thor'u bildiğiniz gibi en son Endgame filminde görmüştük ve orada bir takım psikolojik sorunları nedeniyle kendini salmış, formdan düşmüş bir Thor yer alıyordu. Fragmanlarda gördüğümüz gibi Thor bu filmde aşırı formda. Hatta şu ana kadarki en güçlü hali olduğunu söylemek yanlış olmaz. Sadece güç olarak da değil. Abimiz ciddi ciddi bir çalışma temposunu geride bırakmış. Six pack değil, eight pack yapmış. Omuz gününü hiç aksatmamış. Kısacası Chris Hemsworth abimiz filmde gerek görüntüsüyle gerek gücüyle net bir şekilde tanrı olduğunu hissettiriyor. Özellikle Thor'un ne kadar güçlü olduğunu gösterdikleri iki üç sahne var ki ben bu sahneleri çok sevdim. Her ne kadar en iyi film serisi Kaptan Amerika'ya ait olsa da Thor benim çocukluğumdan beri en sevdiğim süper kahraman. Bu nedenle onun gücünü gördüğümüz sahnelerde içimdeki fanboy canlanarak üf ne güzel sahne diye ses verdi. Konu çizgi romanlar açılmışken o konuya da biraz değinmek istiyorum. Thor'la Tanrı Katili Gorr'un karşılaştıkları şu çizgi roman serisini okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Tabii ki çizgi roman filmden daha iyi ancak doğrudan kıyaslamak yanlış olur. Sonuçta biri çizgi roman, biri film. Ancak yine de spesifik bir noktayı kıyaslamak istiyorum. O da Tanrı Katili Gorr'un motivasyonu. Canlar, izninizle kısaca Türkiye'nin açık ara en iyi internet sağlayıcısından bahsetmek istiyorum. Yani TürkNet'ten. Ben bu konuda en çok speedtest nokta net verilerini ciddiye alıyorum ve Speedtest'e göre Türkiye'nin en hızlı internet sağlayıcısı TürkNet. Netflix ve Steam gibi platform verileri de aynı şeyi gösteriyor. Kısacası şuna emin olabiliriz ki eğer hızlı ve stabil bir internet kullanıyorsak TürkNet tek alternatifimiz. TürkNet fiyat konusunda da eşine az rastlanır bir politika izliyor. Diyor ki yüz otuz dokuz liralık sabit bir ücretimiz var. Başka bir seçeneğimiz yok ama bu paketin içine her şeyi koyduk. Altyapınızın kaldırabileceği maksimum internet hızını vereceğiz. Kota olmayacak, taahhüt olmayacak. Hatta TürkNet altyapısı olan bir yerdeyseniz bin megabit interneti bile yüz otuz dokuz liraya kullanacaksınız. Bence bu inanılmaz bir şirket politikası. yüz otuz dokuz liraya diğer firmaların ne verdiğine bakmanızı öneririm.
Aradaki farkı kendi gözlerinizle görmeniz daha etkili olacak çünkü eğer hala TürkNet'li değilseniz açıklamalarda yer alan linkten altyapınızı mutlaka sorgulamanızı öneririm. TürkNet'in diğer operatörlerden geçişlerde ciddi kolaylık sağladığını da unutmayın. Eğer TürkNet'liyseniz de altyapınızı sorgulamanızı öneririm. Mevcut olarak aldığınızdan fazlasını görürseniz TürkNet'le iletişime geçip hiçbir ücret ödemeden hızınızı yükselttirebilirsiniz. Şimdi dilerseniz videoya dönelim. Gorr kötü adamlar arasında motivasyon açısından özel bir yere sahip çünkü haklı bir isyanı var. Çocukluğundan beri tanrılara meyve sebze bağışlamak Gorr'a mantıksız geliyor çünkü Gorr ne ettiği duaların ne de tanrılara adadığı yiyeceklerin ona herhangi bir geri dönüş sağladığını düşünmüyor. Daha erken yaşta açlıktan kıvrandığı halde kalan son yiyeceklerinin annesi tarafından tanrılara adanmak istendiğini gören Gorr tüm hayatı boyunca açlık ve sefalet içinde büyüyor. Bir gün bir kadına aşık oluyor. Hatta kadınla bir çocukları da oluyor. Gorr ölmesinler diye solucan falan yakalayıp getiriyor. Hatta yeterli miktarda solucan bile bulamıyor. Derken zaman içinde talihsiz bir olay sonucu eşi ve çocukları ölüyor. Geriye sadece bir çocuğu hayatta kalan Gorr bir gün çölde yiyecek bulmak için çocuğuyla ilerlerken çocuğu açlık ve susuzluktan bitkin düşüyor ve Gorr onu kucağında taşımaya başlıyor. Ancak kucakta taşınsa bile daha fazla dayanacak gücü kalmayan çocuk son anlarında Gorr'a bu duyduğum şelale sesi mi baba diye soruyor. Gorr ise çocuğunu mutlu etmek için evet hemen ileride şelale var. Hemen yakınında istesek de bitiremeyeceğimiz kadar meyve dolu ağaçlar var. Kapat gözlerini, söz veriyorum hayat boyu bir daha acıkmayacaksın, bir daha susamayacaksın. Sadece biraz dinlen diyor. Olay sadece hikayenin üzücülüğü değil, çizgi romanın çizimleri, kullanılan cümleler hepsi oldukça kanıma dokunmuştu. Beni bugüne kadar çok az çizgi romanı ağlatmayı başardı. Tanrı katili Gorr'un hikayesi bunlardan biri. Neyse, sonrasında Gorr üzüntüden ağlamak istiyor ancak vücudunda su olmadığı için ağlayamıyor ve tanrılara isyan ediyor. Kabilesindeki diğer kişilerle tartışıyor. Onlara gerçekleri söylemeye başlıyor. Mağara mağara gezip açlıktan kıvranıyoruz. Hayatta kalabilmek için kayaların üzerlerindeki tuzu yalıyoruz. Siz tanrılardan bir fayda gelmeyeceğini henüz anlamadınız mı gibi şeyler söyleyerek gerçekleri aykırıyor. Kabilesi de acı gerçeklere inanmak yerine tatlı yalanlara inanmayı tercih edip adamı recmediyorlar. Yani bildiğiniz taşlıyorlar. Bunun üzerine tüm yaşama hevesini kaybeden Gorr ölmek için son bir kez çölde yola koyuluyor ve tam ölmeye yakınken bir patlama duyuyor. Patlamanın olduğu yere gittiğinde iki tanrının birbiriyle savaşırken o patlamayı yarattığını fark ediyor. Tanrılardan biri simbiyotların tanrısı, yani bildiğiniz Venom ırkının tanrısı. Diğeri ise adı sanı belli olmasa da Gorr'un tanrısı. Gorr'un tanrısı orada Gorr'dan yardım istiyor. Bunun üzerine cinnet geçiren Gorr, tüm hayatım boyunca bize yardım etmen için yalvardım. Şimdi de utanmadan benden yardım mı istiyorsun diyerek simbiyotların tanrısının kılıcını alıp kendi tanrısına saplıyor ve daha sonraları tüm tanrıları tek tek öldürmeye başlıyor. Tanrı kasabı lakabını da bu şekilde elde ediyor. Size Tanrı kasabı Gorr'un orijin hikayesini biraz anlattım çünkü filmde çok üstünkörü anlatılmış. Hiç değinilmemiş desem yalan olur ancak vakit yok diyerek pek çok şeyin üzerini örtmüşler. Bu bilgiler ışığında filmi izlemeniz sizi daha mutlu edecektir.
Her ne kadar çizgi romandaki kadar detaylı işlemeseler de kötü adam motivasyonu Ragnarok'a göre oldukça iyiydi. Thor Ragnarok filminde ben kötü kraliçeyim, herkesi öldürmeliyim diyen Hela ve benim varlık amacım Asgard'ı yok etmek diyen Surtur'la kıyaslayacak olursak çok büyük gelişme var. Fragmanlar pek çok şey anlatsa da iki üç önemli olayı gizlemişler ki bu konuda onları takdir ettim. Hem fragmanda bu kadar sahne yayınlamaları hem ana hikayenin çok kısa bir bölümünü açık etmeleri başarılı bir hamle olmuş. Özellikle bir konuda film izleyiciye çok ilginç bir fake atmış ancak bu fake Doctor Strange Çoklu Evren Çılgınlığı filmindeki gibi kötü niyetli bir fake değil. Filmin sonunda izleyiciye aa dedirtebilmek için yapılmış iyi niyetli bir fake. O yüzden kızmadım. Gelelim mizah konusuna. Filmde Taika Waititi abinin mizahı net bir şekilde hissedilse de Thor Ragnarok'un ötesine gidilmemiş. Ben fragmanda Thor'u çıplak görüp Zeus'un cariyelerinin bayılması gibi bir olayda olunca dedim ki eyvah, fragmanda bu varsa filmde neler vardır. Ancak korktuğum gibi olmadı. En kötü iki şakanın fragmanda olduğuna inanıyorum. Biri işte bu çıplaklık olayı ki filmde Chris Hemsworth'un sansürsüz halinin yer aldığını belirtmekte yarar var. Fragmandaki gibi buzlu cam yok. Bir de Star-Lord'la göz göze gelme esprisi çok kötüydü ve hiç reaksiyon alamadı. Sanırım bunlar tek düze şakayı anlayabilecek mizah anlayışı. Bize göre çok aşağıda demek istemesem de bize göre çok farklı kişileri tavlamak için konulan şakalar. Filmde beni sinir eden tek şey sonlarına doğru bu bir çocuk filmidir diye bağıran bir kısım var. Resmen o kısımda sinir oldum. Marvel anlayın artık, sizi sadece çocuklar izlemiyor. iki bin sekizde çocuklara hitap ediyordunuz tamam ama o zaman sizi izleyen çoğu kişinin yaşı küçüktü. Ancak abi üzerinden kaç yıl geçti? O zamanın on beş yaşındaki arkadaşları şimdi otuz yaşında, farkında mısınız? Marvel'ı ilk kez Infinity War'la keşfeden on altı yaşındaki bir arkadaş bile şu an yirmi yaşında. Kitlenizin yaşının gitgide arttığını kabullenin artık. Gelelim son konuya. Filme gidilir mi? Evet. Bence arkadaşlarınızla buluşup bu filmi izlemek ve ardından film hakkında konuşmak güzel bir aktivite olur. Beklentiniz çok büyük değilse pişman da olmazsınız. Şimdilik benden bu kadar. Spoilerlı videoda çok geçmeden sizlerle olacak. Eğer kanalı takip edip bildirimleri açarsanız çok seviniriz. Her cumartesi on beş on beşte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi ki varsınız.